Yepyeni bir videodan hepinize selam arkadaşlar. Ben Baran Özcan, sizler de Baran Özcan'ın değerli kripto para yatırımcıları. Bugün sizlerle çok önemli bir gündem haberinden bahsedeceğim. Bugün takvimlerden 22 Şubat ve bugün Türkiye saatiyle 21.00 veya 21.30'da Amerika'da yaşanacak önemli bir mahkeme gelişmesinden bahsedeceğim. Bu mahkeme XRP ile SEC arasında gerçekleşecek. Hemen hatırlayalım. Dava neden olmuştu? XRP gayrimenkul satışıyla suçlanmakta. XRP'nin üstü, yani XRP'nin şirketi Amerika'da olduğu için SEC bu şirkete dava açmaya hazırlandı ve bugün ilk ön duruşması gerçekleşecek. Bakın bugün mahkeme bitecek demiyorum. Mahkeme ertelenebilir, mahkeme sonuçlanabilir, mahkeme sadece hakim delilleri dinleyebilir. Hepsini konuşacağız şimdi. İki tür sonuçlardan kısa bir özet çıkartacağız. Şimdi bu duruşmanın sonucunda XRP'den belirlenen bir listeler istenecek. Nedir? Mesela SEC neden suçluyor? Gayrimenkul satışı yapmakla suçluyor. XRP'den bugün şu istenecek. Gayrimenkul satışı yapmadığını kanıtlayabilir misin? XRP de kanıtlayabileceği için, çünkü sonuçta kanıtlayamayacak olsa uzlaşmaya giderdi. Bundan bir hafta önce SEC uzlaşma teklif ettiğinde XRP'nin CEO'su Brad Garlinghouse kabul etmedi. Kabul etmiş olsaydı XRP şu anda fiyatlanmaya devam ediyordu yukarı yönlü. Lakin kabul etmeyip mahkemeyi kazanabileceğini düşündü. Hani mahkemede nasıl bir sonuç çıkar inanın bilmiyorum. Bu benim bilgim dahilinde gelişen bir şey değil. Sonuçta hukuki bir olay. O tamamıyla iki tarafın avukatlarının görüşmesine dayalı bir şey. Çünkü arkadaşlar bildiğiniz üzere bütün duruşmaları iyi avukatlar kazanır. SEC'in bir sürü avukatı olacağını düşünmüyorum. Lakin XRP'nin çok fazla avukatı gidecek. Belirlenen rakamlara göre 50 adet avukatla gidileceği konuşuluyor. Tam net bilgim yok bu konuda. Yani hepsi işinde üst düzeyse neden kazanılmasın? Peki XRP davayı kaybederse ne gibi sonuçlar oluşur? Bunlardan bahsedelim. Bugün dava belki sonuçlanma ihtimali çok çok düşük. Lakin sonuçlandı varsayalım. İki senaryodan ilerleyeceğim sizlere. Bugün XRP'nin davayı kaybettiğini duyarsak XRP fiyat olarak çok fazla düşüşe gider. Bunun sebebi herkes mahkemede çıkacak sonucu bekliyor. Ben dahil. XRP şayet mahkemeyi kaybederse benim alım ortalamam XRP'de çok uzun süre önce almıştım 0.20. Davayı kaybettiği saniye fiyat neyse o fiyattan satış vereceğim tamamını. Yani çok fazla bir XRP'm yok lakin tamamını satış vereceğim. Öte yandan baktığımızda benim gibi düşünen binlerce hatta milyonlarca insan var. Bu insanlar da direkt satış verir çünkü düşeceğini bilen ata kimse yatırım yapmaz. Öyle bu durumda düşeceği garanti olur. Mahkeme olumsuz tutum bir sergilediğinde düşeceği garanti olur. Bu gibi durumlarda kim neden yatırım yapsın? Direkt satış verir. Satış baskısıyla birlikte bütün kripto paralar bundan etkilenir. Nasıl etkilenir hocam? Şöyle örnek vereyim. XRP'den şu anda çıkacak para nereye girecek? Önümüzdeki senaryo var. Biri ya tam nakite geçecek, biri de Bitcoin'e geçecek.
Bu gibi durumlarda tam nakite geçiş yaparsa XRP'lerini tamamen satıp market düşecek. Marketin düşmesi de bütün kripto paraları etkileyecek. Aşağı yönlü etkileyecek. İkinci senaryo XRP'den çıkanların Bitcoin'e geçtiği ki bu daha muhtemel bir şey. Zamanında XRP'nin delist olaylarında çıkan XRP'lerin %90'ı Bitcoin'e geçiş yapmıştı ki bu daha olanak bir şey. Bitcoin'e geçiş yaparsa Bitcoin'i yukarı doğru taşırken Bitcoin dominansını da yukarı doğru taşır ve kripto paralarda, altcoin'lerde yine aşağı doğru hareketlenmeler kaçınılmaz olur. Şimdi olumsuz bir tutum sergilendiğinde bunların altcoin'lerinde, XRP dışında diğer coin'lerinde bu durumdan etkileneceğini bilmenizi istiyorum. Ben bunu dün Twitter üzerinden de paylaşmıştım. Bu süreçte yatırım yapmayacağım. Yani bugün normalde dün alım yapacaktım. Her pazarlar alım yapıyorum ben. Lakin XRP'nin duruşmasından dolayı ben alım yapmayacağım. Çünkü dibin dibi vardır arkadaşlar. Dip diye bir şey yok. Her zaman dibin dibini görürsünüz bu kriptoda. Ya ben 1000 dolardan aldım. İşte coin zamanda 5000 dolardan düşmüş. Böyle bir şey yok. Ne oldu 300 dolardan düştü. Şu an hiç 300 dolara gelebildi mi? Bırak 300 dolar 50 dolar gördünüz mü ne oyu? Onun gibi örnek vereceğim. Dibin dibi vardır. Ya zamanda buradan düşmüş, böyle olur şöyle olur, duygularla hareket etmeyin. Dikkatli ve temkinli olun, stop loss'suz işlem yapmayın. Şimdi konumuza devam edelim. XRP davayı kaybettiğinde XRP'den yoğun satış çıkar ve XRP'nin fiyatını düşer dedik. Bunda hemfikiriz sanırım. Çünkü sonuçta mahkeme kaybedildiğinde XRP'nin fiyatı nasıl artsın? Mantıken bu ters düşüncemize. XRP kaybettiğinde Bitcoin'e giriş yapılabilir dedik. Bitcoin arttırırken altcoin'ler düşürebilir. Sebebinin dominansı arttıracağını söyledik. Diğer bakımdan hiçbir coin'e girmeyip tam nakite geçerlerse bu gibi durumda da market düşer. Bu da bütün kriptolar etkiler dedik. Bu durumdan etkilenmeyecek tek coin bu arada Bitcoin. Çünkü iki seçenek de işine yarar. Market düşerse Bitcoin marketin düşeceğini sanmıyorum. Alt market düşer. Bu da yine Bitcoin işine yarar. Bitcoin'e geçiş yaparlarsa yine Bitcoin'e hacim olarak olumlu yansıyacağı için Bitcoin'in işine yarar. Bitcoin dışında bütün coin'lere olumsuz etkilerken Bitcoin olumlu etkileyecek. Bir de ikinci senaryomuza bakalım. XRP'nin davayı olumlu geçtiğini varsayalım. Şimdi bugün baktık dava sonuçlanmadı. Lakin hakim veyahut da heyet tamamıyla XRP'nin davayı kazanacağı görüşünde. İşte XRP olumlu bakıyor. Bu gibi durumlarda da arkadaşlar XRP'nin ben direktmen, bakın direktmen hızlı bir pump yapacağını düşünüyorum. Pump seviyesini ben 1 dolar olacağını düşünüyorum. Hani bugün çıktığımızda atıyorum 21.30'da XRP Brad Garlinghouse, Ripple şirketinin sahibi ve XRP'nin sahibi Twitter'dan şunu paylaşsa. Davayı kazandık. XRP'nin artık hiçbir mahkemesi yoktur dediği andan itibaren ben dahil sanırım sizler de ve bu kripto paraya yatırım yapan herkesin ben XRP'ye yatırım yapacağını düşünüyorum. Böyle bir durumda XRP'nin çok fazla hacmi şişer ve fiyat olarak direktmen çok büyük yeşil mumlar görürüz. Böyle bir durumda XRP'nin 1 dolar ve üzerine çıkması çok muhtemel bir durumdur. Bakın yatırım tavsiyesi vermiyorum. Sadece seçenekleri değerlendiriyorum. İlk kötü tarafa baktık. Olumsuz bakış açısıyla baktık. Şimdi de olumlu bakış açısıyla bakıyoruz. Lütfen yanlış anlamayın.
Şimdi XRP bu davayı kazandığını varsayalım. XRP davayı kazanır ise XRP fiyat olarak çok hızlı endeks yapar. 1 dolar ve üzerine çıkar. Belki daha da ileriye çıkar. Hayal edemeyeceğimiz rakamlar. O yatırım yapan insanların arkadaşlar bakiyelerine ve yatırım miktarlarına bağlı. Çok fazla yatırım gelirse 1000 dolara bile çıkar. İnanılmaz yatırım gelirse Bitcoin'i bile geçer. Neden geçmesin? Sonuçta Bitcoin'e yatırım yapanların herkesin aynı anda XRP'ye yatırım yaptığını varsayarsak Bitcoin'in XRP'nin fiyatı eşit olur. Bu sistem böyle ilerler. Bir şeye ne kadar fazla talep gelirse arzı da o kadar iyi olur. Bunu unutmayın arkadaşlar. Her şey arz talep ilişkisine göre oluşturulmuştur. Yatırım araçlarının mantığı, sistemi budur. Bir elmaya sadece bir kişi yatırım yapıyorsa bu elmanın fiyatı artmaz. Lakin bir portakala 100 kişi talep oluyorsa bu portakalın fiyatı elmanın fiyatına göre çok daha iyi olur. Bu da bütün yatırım araçları için geçerlidir. Unutmayın bunu. Bunu da TradingView'den RC yazarak öğrenebilirsiniz. Alım gücüne buradan bakabilirsiniz. Şimdi gelelim tekrardan XRP'nin davayı kazandığına. Şimdi XRP davayı kazanırsa ki inşallah öyle bir durum olur. Hepimiz çok güzel ekmekler yeriz. XRP'nin fiyatının pumplanacağını söyledik. Bundan en olumlu etkilenecek ikinci coin'imiz de XLM olacak. Hocam neden XLM? Çünkü XLM de bir Ripple şirketinin coin'i. Zamanında XRP'nin CEO'su şu anki XLM'nin CEO'suydu ve bunlar ikiz kardeş olduğu için XRP düşerse de bundan en fazla XLM etkilenir. XRP yükselirse de bundan en fazla XLM etkilenir. Unutmayın bunu. Ha XRP %100 çıkar, XLM'den de %100 çıkmasını bekleyemezsiniz. Lakin en olumlu da o tepki verir. Bunun da altını çizmek istedim. Davayı kaybederse de en fazla etkilenen yine XLM olacaktır. Davayı kazandığında önce XRP'nin pump'ını izleriz ve altcoin marketin çok fazla arttığını göreceğimiz için Bitcoin dominansının düşeceğini söyleyebilirim sizlere ki böyle bir durumda Bitcoin dominansının 60 altına düşmesi muhtemel. Şimdi bu gibi durumlarda 60 altına düşürdüğümüzde dominansı biliyorsunuz ki bizim için mükemmel bir sonuç doğuracak. Altcoin'ler için çok güzel sonuçlar doğurabilir. XRP'nin bugün davayı kazanması demek altcoin'lerin %50, %60, %100'e yakın yükselmesi demek. Bunun altını çiziyorum sizlere. Şimdi ya ben XRP'ye yatırım yapmıyorum, dava umurumda değil demeyin. XRP davayı kaybederse senin yatırım yaptığın coin de düşer. Lakin XRP davayı kazanırsa Bitcoin'e karşı çok büyük bir kozumuz olur. Şu an baktığımda eskiden Bitcoin'e karşı savaş açan bir Ethereum vardı. Şu anda Ethereum 3 aydır 2000 dolara çıkayım mı düşeyim mi onu düşünüyor. Yani Bitcoin'e karşı şu an bir rakip yok. Rakip oluşturmamız lazım. Bundan bir ay önce bunun rakibi Dogecoin'di. Onun da arkadaşlar söndüğünü görüyoruz. İşte 2 ay önce Ethereum'du, Link'ti. Bunların da söndüğünü görüyoruz. Şu an elimizde Bitcoin'e karşı rakip çıkartabileceğimiz, dominansı düşürebilecek bir coin'imiz yok. Bu coin XRP olmak zorunda. Çünkü başka seçeneğimiz yok. O yüzden davanın olumlu geçmesine hepimiz için önemli. Olumsuz geçerse de hiç alakasız yaptığınız yatırımlardan bile etkilenirsiniz. Altını çizmek istiyorum.
Şimdi gelelim konumuza. Ben eğer dava olumlu geçerse hem altcoin sepetime başlayacağım hem de XRP o an fiyatı neyse long gireceğim. Ha, long girdiğim için %5 veyahut da %10 zararı bile göze alabilirim. %10'lu stop loss'lu giderim. Çünkü o aralar bayağı alsat döneceği için çok hızlı bir şekilde fiyatlanma olabilir. Bu gibi durumda stop loss'u bir tık daha aşağıda tutmak iyidir. Mesela %3 normalde %3 %5 yaparım. O gibi durumda aynı saniye patlar geri çıkar, patlar geri çıkar. Öyle bir şey direkt likit olurum. Dediğim gibi mahkeme sonuçlandı da ben direkt XRP'ye yatırım yapmayı düşünüyorum. Elimde XRP var bu arada. Long gireceğim. Sepetten almayacağım. Hızlı bir şekilde long girip alabildiğim karı almayı düşünüyorum. Çünkü olumlu geçerse fiyat pumplanır. Lakin olumsuz geçerse de direkt short açacağım. Yani ben bugün XRP'ye ya long ya short bir şekilde bir yerden gireceğim arkadaşlar. Zaten anlayabilirsiniz. Mahkeme olumsuz geçerse bilin ki ben short'tayım. Mahkeme olumlu geçtiyse bilin ki ben long'tayım. Şimdi şunu soracaksınız. Hemen cevaplayayım. Hocam bunu nereden öğrenebiliriz? Mahkeme nasıl? Onu haberlerden öğreneceğiz artık. İşte coin haberleri, haber bültenleri vesaire vesaire. Bunları hızlı bir şekilde takip edeceğiz. Discord grubuna katılacağız. Kim ne bilgi öğrendiyse hızlı bir şekilde birbirimizle paylaşacağız. Çünkü bir elin nesi var, iki elin sesi var. 1000 kişi, hani benim Discord grubumda 3000-4000 üye var. Her birinin bir haber paylaşması hızlı bir şekilde haberlere erişebilmemiz demek. Sonuçta benim her bir taraftan haber toplamamdansa hepimizin bir taraftan haber toplaması çok daha hızlı sonuçlar doğuracaktır. Bugün nöbet yapalım Discord grubunda ve XRP için olabildiğimizce haber toplayalım. Bu arada bütün Discord grubuna da sesleniyorum. Aktif olalım. Çünkü tek bir haber bizlerin hayatını kurtarabilir. Olumlu bir ışık görürsek direkt long gireriz. Olumsuz bir ışık girersek short gireriz. Keza elimizdeki altcoin'ler kârdaysa onu bile çıkartırız. O yüzden bugün önemli arkadaşlar. Olabildiğince kim ne bilgi öğrenebildiyse Discord grubundan bunu muhakkak paylaşalım. Ben de sık sık paylaşımlar yapacağım. Duyurular odasını takip etmeyi unutmayınız. Dediğim gibi iki senaryo çıkarttım sizlere. Bu senaryoda arkadaşlar dava olumsuz etkilenirse bundan en olumlu etkilenen Bitcoin olacaktır. Dava olumsuz etkilenirse bütün altcoin'ler bundan etkilenecektir dedik. Eğer dava olumlu geçerse XRP çok hızlı pumplanabilir. Dava olumsuz geçerse de çok hızlı düşebilir dedik. Dava olumlu geçerse bundan en kötü Bitcoin etkilenir. En iyi de altcoin'ler etkilenir. Bunun da en fazla etkisini XLM'de görürüz dedik. Dava olumlu geçerse XRP 1 dolar üzerine çıkabilir dedik. Altcoin'lerde Bitcoin'de dominans düşüreceği için altcoin'lerde hızlı bir rally başlatabilir dedik. Söylemediğimiz bir şey kaldı. Varsayalım davayı kaybetti. XRP ne yapmak zorunda? XRP Amerika'dan çıkmak zorunda. Sonuçta SEC karşısında kaybedilmiş bir dava ve SEC de Amerika Piyasa Kurul Heyeti demek. XRP'nin şirketi de Amerika üstünde. Şu anda XRP'yi kabul edebilecek ve pazar fiyatlanması en yüksek olan arkadaşlar Asya pazarı var. Asya'da en güçlü ülkeler arasında Çin ve Japonya'yı barındırıyor. Ve XRP'ye yatırımların en fazla geldiği bölge Asya pazarıdır. Bunun da altını çizmek istiyorum. Davayı kaybederse XRP arkadaşlar Asya'ya taşınmak isteyecektir ki XRP Asya'ya taşınmadan Amerika üzerinden satış veremez. Yani Binance Global'de bile artık Amerika üzerinden satışları yasaklayabilir. Bunun da altını çizmek istiyorum. Eğer dava kaybedilirse hiçbir Amerikan vatandaşı arkadaşlar, yani Amerika'da bulunan hiçbir vatandaş XRP'ye yatırım yapamaz. Bunun altını çizmek istiyorum.
Bu gibi durumda XRP'yi direkt Asya pazarına taşımak isteyecekler ki bence Asya pazarı Amerika pazarından çok daha güçlü bir pazar. Lakin bu bir günde gerçekleşmez. Kim bilir bunun artık ne kadar gerçekleşeceğini. Sonuçta koca bir şirketi kaldırıp taşımaktan bahsediyorsunuz. Bütün blockchain ağını tekrardan oluşturmaktan, bu ağları oraya çekmekten bahsediyorsunuz. Böyle bir haftada gerçekleşecek bir şey değil. Ha, Japonlar çok hızlı insanlar. Onda hemfikiriz. Türkiye'de olsa bu sanırım 10 yıl, 20 yıl, belki 500 yıl sürerdi. Lakin orada o kadar süreceğini düşünmüyorum. Çünkü Japonlar akıllı insanlar. Lakin ne kadar sürer bilmiyorum. Bu görüş açıktır. Belki bir ay, belki bir sene, belki 5 sene. Bu süreçte önemli olan XRP'de tutuklu kalan insanların parasının ne kadar orada bağlı kalacağı. Şöyle söyleyeyim sizlere, beklettikten sonra XRP her zaman beklediğiniz yere çıkar. Atıyorum 0.80'den aldınız. Gerekirse 2 sene beklersin ama XRP'nin oraya bir daha çıkacağından emin olabilirsin dostum. Bunun altını çizeyim. XRP köklü bir coin. Köklü coinlerde her zaman, yani bu %100 garanti değil ama istatistik olarak baktığımızda şimdiye kadar köklü coinler 2018 yılında Ultra Mega Boğa haricinde hep gördüğü yerleri tekrardan denemiştir. Bunun altını çizmek istedim. Asya pazarına taşınacaktır. Bu ne kadar sürer bilmiyorum. Asya pazarına taşındıktan sonra XRP tekrardan çok hızlı bir pump yapabilir. Lakin o süreçte önemli olan nokta XRP yatırımcıları bu süreçte nasıl etkilenecek? Şöyle etkilenecek. Bunun da altını çiziyorum. Şayet stop loss bırakmazsanız, ki ben stop loss'umu 0.45 bölgesine bıraktım. Stop loss bırakmazsanız aynen şöyle olur arkadaşlar. XRP davadan olumsuz etkilenirse fiyat düşer. Siz stop loss bırakmadığınız için artık ne kadar beklersiniz bilmiyorum. Sonuçta büyük bir pazara taşınmak üzere yola çıkacaktır. Bu ne kadar sürer bilinmez. Sizler elinizdeki para hem düşerken adetiniz düşmeyecektir. Eninde sonunda o parayı tekrardan çıkartabilirsiniz XRP'den. Lakin bu süreçte oluşabilecek bütün yukarı yönlü hareketlenmelerden faydalanamayacaksınız. Mesela sen XRP'desin, falanca bir coin %100 yükselmiş, bunu kaçıracaksın. X1 coin %200 yükselmiş, bunu kaçıracaksın. Toplu bir rally gelmiş, %30'luk bir yükselme var. Ne alsan %30 karın vardı, bunu kaçırmış olacaksın. Böyle bir olumsuz durumlarda olacak. Bunun da altını şimdiden çizmek, önlemlerinizi almak için son sayılı saatleriniz kaldığını da belirtmek isterim. Stop loss'suz şu anda XRP'ye yürümek tamamıyla ahmaklıktır. Benim ortalamam 0.20, ben 0.45'e stop loss bırakıyorum. 0.45 benim için önemli bir bölge. Kırılırsa ben daha da aşağı ineceğini düşündüğüm için sizler belki 0.45'e koymak istemezsiniz. Saygı duyarım. Dilediğiniz yere koyabilirsiniz. Dileyen 0.50'ye, dileyen 0.10'a, dileyen 0.5'e, bunu tamamıyla siz ayarlayın. Sonuçta sizin portföyünüz. Benimkini merak ediyorsanız benimki 0.45'te. Patlarsa zaten arkadaşlar 2,5 kat kar almış oluyorum. Ortalamam benim XRP'de kaçtı? 0.20 bandıydı. 0.17 ile 0.20'den o delist olaylarında almıştım ben. Çünkü dipti benim için. Neden almayayım? Öyle bir haber olduğunda XRP tekrardan oralara düşerse ben yine yatırım yaparım arkadaşlar XRP'ye o boyutlardan. Bu önemli bir videoydu. Umarım yerine ulaşmıştır. Umarım XRP davasını bekleyen, bu süreçten neler olur düşünemeyen veyahut da bu davada hangi sonuçlar çıkar onu tam kestiremeyen insanlar için bir ışık videosu olmuştur. Umarım videomuzun sonuna geldik. Kanalımıza abone olup Arkadaşlar bildirileri açmayı unutmayınız. Videoya like atarsanız çok mutlu olurum. Bir önceki videoya 1000 like gelmiş. Kanalımın rekoruydu. Hiç o kadar like beklememiştim. Çok teşekkür ederim. Demek ki o tarz videoların devamı gelsin. Tabii ki de gelecektir. Bütün güncellemelerden artık haberdar olacaksınız arkadaşlar. Bu arada o videoyu paylaştıktan sonra Hardcoin %50 yükselmiş. Ben değerlendiremedim. Umarım sizlerden bir kişi bile olsa değerlendirmiştir. Değerlendiren arkadaşlar da tebrik ederim. Videomuzun sonuna geldik arkadaşlar. Discord grubumuza yoruma bıraktığım linkten erişebilirsiniz. Twitter adresinden de beni takip etmeyi unutmayınız. Kendinize çok iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle. Bugün önemli bir gün, kenetlenelim. Hep birlikte haber paylaşalım. Görüşmek dileğiyle. Bol kazançlı günler diliyorum. İnşallah her şey gönlümüzce olur arkadaşlar.